Ve Nur Suresi üçüncü ayeti kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Ez zani la yenkihu illa zaniyeten ev müşriketen ve zaniyetu la yenkihuha illa zanin ev müşrikun ve hurrime zalike alel müminin. Ezzani zina yapan erkek la yenkuhu nikah yapmaz, nikahlayamaz illaden başka hariç zaniyeten zina yapan kadın ev veya müşriketen müşrik olan kadın ve ezzaniyetü ve zina yapan kadın la yenkihuha onu nikahlayamaz illaden başka hariç zanin zina yapan erkek ev veya müşrikun veya müşrik olan erkek. Ve hürrüme ve haram kılındı zalike bu ala üzerine müminin, müminler üzerine haram kılındı. Bu bir Kur'an-ı Kerim'deki farz hüküm. Zani yani zina yapan erkek zaniyeden, zina yapan kadından, zaniyeden yani zina yapan kadından veya müşrik olan kadından başkasını nikahlayamaz. Ve zaniyeyi de zani veya müşrik olan erkekten başkası nikahlayamaz. Ve bu müminlere haram kılınmıştır. Hiçbir mümin zina yapan bir kadını nikahlayamaz manasına geliyor.
Zina müessesesi Kur'an-ı Kerim'de önemli bir yer işgal ediyor. Zina eden erkek, zina eden bir kadını nikahlayabilir veya müşrik bir kadını nikahlayabilir. Zina yapan kadını da ya zina eden bir erkek veya bir müşrik erkek nikahlayabilir. Bu müminlere haram kılınmıştır. Yani zina yapanlarla evlenmek müminlere, Allah'a inanıp da Allah'a ulaşmayı dileyen herkese haram kılınmıştır. Mümin onlardır.